Kadının sağ ayağı evde olmalı. Sol ayağıyla da evin dışında, kamusal alanda, toplumsal alanda, ticari alanda, sosyal alanda, kültürel faaliyetlerde olmalı. Ama sağ ayağı evde olmalı. Kadın iki ayağıyla evin dışına çıkarsa aile parçalanır, aile çözülür ve tarihte ailenin alternatifi yoktur.
Peki bir soru. Ee, ben şunu anladım bir kere. Siz dediniz ya sabah yedide garip erkek yola çıkıyor, üç otobüs gidiyor, hizmet ediyor falan. Vah vah diyoruz. Kadın evde konforlu, koca hizmet ediyor.
Ya evet, evet.
Ben hakikaten vah vah.
Ne güzel bir şey.
Ne çok çekiyor bu erkekler yani. Kadını dövüyor, öldürüyor, kesiyor, biçiyor.
Evet çekiyor. Hayır, o hukuk ihlali, hayır dövmek yok, o hukuk ihlali.
Hayır, şuraya, şuraya gelmek istiyorum.
O ayrı bir şey.
E peki ikinci kadın?
Erkek başka bir erkeği de döver.
İkinci kadın alma hakkı var mı erkeğin?
Elbette var yani mesela şu anda diyelim ki dörde kadar hakkı var.
Kaç tane alık kadar alabiliyor? Bir kadın niye alamıyor?
Kadının doğası e, şeydir, nedir ismi? E, tek eşliktir. Onun fıtratında var bu.
Allah Allah.
Evet.
Erkeğin fıtratında da.
Erkeğin ise çok eşlidir. Yani Tanrı öyle yaratmış. Siz yaratılışa itiraz edersiniz. O başka bir şey. Ben ona bir şey diyemem.
Erkekte dört sınır ama beş fıtratında yok anladığım kadarıyla. Ya da boş oldu, kadroyu boşaltıp birini alacak.
Var, hayır. Sonsuza kadar ve erkeğin fıtratında. Fakat din onu sınırlandırıyor. Dörtte sınırlandırıyor.
Hayır, ben şunu anlamak istiyorum. Dördü aldınız hukuken.
Evet.
Bir kadro boşalınca birini daha alabiliyorsunuz. Yani mesela birine boş ol dediniz, biri geldi. Birine boş ol dediniz. Böylece bir sirkülasyon.
Şimdi ama öyle o kadar basit değil. Boş ol yok öyle bir şey. Boş ol oldu öyle bir şey yok. O bir hukuk, bir prosedür takip edilerek yapılır elbette.
Anladım ama yani kadroyu boşaltınca yenisi gelebilir.
Ya vefat etti, isterse, gücü yetiyorsa, eşitlik sağlayabiliyorsa, adalet sağlayabiliyorsa yapar.
Peki dört, dört olmasının bir nedeni var mı?
Bu zaten
Niye beş değil mesela?
onu bilmiyorum ben yani değil, onu dörtle sınırlandırdı. Çünkü şeydi yani çok kadınla evlilikti, sayısızdı. Mesela Afrika'da halen devam ediyor ve
Peki bir şey söyleyeceğim. Adam eşitliği sağlayabiliyorsa on dört tane alsa ne olur?
olmaz.
Niye?
Allah bunu öyle sınırlandırdı çünkü.
Yani her sıkıştığımızda e, referans vererek kurtulabilir miyiz?
Elbet bir Müslüman öyle yapar, evet.
Akli yok.
Yani Allah'ın iradesine teslim olmak demek, Kur'an'ın ve sünnetin hükümlerine teslim olmak demek.